Aziz Nikolas milattan sonra 3. yüzyılda Patara'da doğmuş bir zengin bir tüccarın oğlu. 4. yüzyılın başında Mira'ya gelerek, Demre'ye gelerek burada dini eğitimini almış bir Hristiyan azizi. Aslında bir Anadolu ereni. Anadolu'nun eski kadim medeniyetlerinden beri gelen, iyilik yaparken insanların utandırmadan, onurunu, gururunu rencide etmeden iyilik yapma geleneğinin en güzel örneklerinden bir tanesi Aziz Nikolas. Ölümünden sonra da mezarı yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. Devamlı olarak onun mezarına gelip ziyaret ediyorlar. Milattan sonra 5. yüzyılda burada yaşanan iki büyük deprem neticesi Mira antik kenti yoğun bir alüvyon tabakasının altında kalıyor. Miros çayının yatağına kayması neticesinde. Bir Saint Nicholas'ın olduğunu, mezarının yerini tarif ediyor. Ve ondan sonra oraya tekrardan bir kilise yapılıyor. Bu kilise de yüzyıllar içerisinde ihtiyaca binaen büyütülerek gelen ziyaretçilerine hizmet ediyor. Ve Hristiyanlar tarafından haç yeri olarak ziyaret edilen ülkemizdeki 3 kiliseden bir tanesi.
Aziz Nikolaos Anıt Müzemiz Antalya bölgemizin en çok ziyaretçi alan ören yeridir. Biz 700 binli rakamları da görmüştük orada. Ancak tabii bu pandemilerden sonra ya da yaşanan bazı tatsız olaylardan sonra azalmalar oldu. Ancak bu sene mesela 450 bin ziyaretçiyi gördük ve çok hızla da yükseliyor ziyaretçi sayımız. Tekrardan o sayılara ulaşmamız hiç de zor değil. Milyonlu rakamlara ulaşmamız da hiç zor değil. Çünkü inanılmaz bir talep var. Hemen hemen her taraftan ziyaretçimiz var. Ruslar, Yunanlılar, Avrupa'daki pek çok ülkeden gelen ziyaretçilerimiz.